Selamlar gençler. Oyun oyna internetten para kazan serimizin yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mobil uygulamada oyun oynayarak internetten kripto para kazanacağız. Hiç hız kesmeden videomuza başlayalım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu oyunumuzu arkadaşlar tamamen ücretsiz bir şekilde oynayarak kripto para elde edebileceğiniz bir uygulama. Yani hiçbir şekilde para yatırmayacağız. Sadece oyunu oynayacağız ve cebimize parayı koyacağız. Peki oyun nedir diye soracak olursanız bundan yaklaşık tam bir hafta öncesinde sizlere bir tane web siteyi yani uygulamayı tanıtmıştım. Buradan ücretsiz bir şekilde uygulamadan para kazanıyordunuz ve aynı sitenin yani aynı uygulamanın sahiplerinin yeni bir oyunu daha var. Aslında yeni değil arkadaşlar. Bunlar çok uzun zamandır bulunuyor ve tamamen ücretsiz bir şekilde kullanılabiliyor. Ben de sizlere bunu tanıtmak istedim. Bir tane oyunu tanıttık. Şimdi ikinci oyunu tanıtacağız. Peki ikinci oyun nedir? Buna geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Yorumlar kısmında bir çekilişimiz var şu anda. Bir sonraki videoya kadar arkadaşlar ne kadar çok yorum gelirse buna bağlı olarak ve like sayısına bağlı olarak da kazanan kişiye Tron vereceğim. Yani çekilişe katılabilmek için şunu yapmanız gerekiyor. Yorumlar kısmına oyun oynamakla ilgili herhangi bir yorum yazmanız yeterli. Atıyorum elli altmış tane yorum geldi. elli altmış tane like geldi. Buna bağlı oranda da ben de Tron çekilişi yapacağım. Bir sonraki videonun da sonuna ekleyeceğim arkadaşlar. Yani bu çekilişe de katılabilirsiniz. Sadece bir adet yorum atarak. Şimdi oyunumuza geçelim. Oyunumuz ne? Hemen şöyle göstereyim. Word Breeze arkadaşlar. Burada kelime oyunu bildiğimiz yani bizim Türkçe olarak kelime oyunu. Oyun ancak İngilizce ama aşırı kolay. Hiçbir zorluğu yok. Hatta şöyle ki oyunun zaten cevap anahtarı da internette bulunuyor. Doğrudan oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Bunun haricinde mesela oyunu zaten birkaç dakika sonrasında mobil uygulamaya geçerek oradan bakacağız arkadaşlar. Oyun aynen bu şekilde kelimeleri tahmin ediyoruz. Yerlerini yerleştiriyoruz ve buradan para kazanıyoruz ve tamamen ücretsiz arkadaşlar. Çekim ücreti yok. Ekstra para yüklemenize gerek yok. Hiçbir şekilde para yüklemeden kazanacağız. Şimdi mobil uygulamamıza geçelim. Evet, şu anda muhtemelen beni sağ alt köşede, oyunu ise tam ana ekranda orta tarafta görüyorsunuz arkadaşlar. Daha öncesinde yani bir hafta önce paylaştığımız oyunda Ethereum Blast'ı paylaşmıştım. Bugün ise Word Breeze oyununa bakacağız. Hemen oyuna girelim ve içerisine bakalım. Aynı yapımcıya ait, Blink yapımcısına ait arkadaşlar. Aynı kendi hesabınızda buraya da giriş yapabiliyorsunuz ve paranız aynı şekilde buraya da aktarılıyor. Yani daha öncesinde Ethereum Blast oyununda ne kazandıysanız aynı para eğer çekmediyseniz Word Breeze oyununa da geçiyor. Yani şu şekilde yapabilirsiniz. Her gün sizin yirmi hakkınız var. Bu yirmi hakkı Word Breeze oyununda kullandınız. Ardından Ethereum Blast oyununa geçerek burada da yine yirmi hakkınızı kullanarak ekstradan para kazanabiliyorsunuz. Bu yapımcıların birden fazla oyunları var. Her oyunu sizlere her hafta paylaşmaya çalışacağım ve bir ayın sonucunda ne kadar para kazanabildik videoların sonucunda buna toplu bir şekilde bakacağız ve toplu bir şekilde para çekim işlemini yapacağız. Yorumlar kısmında bu uygulamaları kullanan herkes yazarsa çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi oyunun kullanımına geçelim.
Üst tarafta cash out yazmayacak sizde. Bundan daha öncesinde öncelikle bir login ekranı olacak. Yani oyuna kayıt olmanızı isteyecek. Oyuna kayıt olduktan sonra yapmanız gereken çok kolay arkadaşlar. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ortadaki play tuşuna basıyorsunuz. Muhtemelen öncelikle bir reklam gelecektir. Çünkü bunlar da bu şekilde para kazanıyor. Reklam geçsin, ardından devam edelim. Reklamı geçtikten sonra sizde de doğrudan oyun açılacaktır. Üst tarafta Next Reward gözüküyor. Gördüğünüz gibi on üç bin adet coin verecek. Yani oyunun kendi coin'inden verecek. Biz burada şu anda kelime oyununu bulmaya çalışacağız. Love olabilir. Love yavaşlık. O'dan sonra aynen Vo'dan da Vo'dur bence. V L. Başka ihtimal ne var abi? Love. Love. O. Aha, buldum. <laughs> O kadar kolay oyunda bile bunu başaramadım ya. Helal olsun bana. Normalde oynaması çok kolay arkadaşlar. Bakın zaten kelimeler belli oluyor. Hepsini böyle denersiniz tek tek. Mesela burada P harfi ortaya gelecek. Top diyecektim de T P O olabilir veya O P T'dir. Başka ihtimal yok. İkinci harfi O olacak. Birinci harfi P O'dur veya T O'dur. Bu şekilde kazanabiliyorsunuz. Yani gerçekten İngilizce bilmenize de gerek yok. Sadece tahmin yürüterek de bu oyunu çok kolay bir şekilde oynayabilirsiniz. Net. Diğeri de tendir. Aynen öyle. Bak gördüğün gibi çok kolay bir şekilde oynayabiliyorum. Şu anda sekizinci seviyedeyim. Next level. dokuzuncu levele geçelim. Buradan sonra paramızı kazanacağız arkadaşlar. H S A değil. Sah değil. Has değil. Aynen hasmış. Son harfi H olacak. Yani sah olabilir veya eş olabilir. Eşmiş. Sonuncusu da ah ya da astır. Asmış. Bak bu kadar kolay bir şekilde oyun oynuyorsun. Gerçekten hem eğlenceli. İngilizceni geliştirebilir misin? Bu sana tamamen sana kalmış. Rot. Aynen. Ot veya ordur. Aynen or bu da. Bunu da bildik ve dört bölümü de tamamladık. Şu anda bize paramızı verecek arkadaşlar. Coin'imizi verdi. Sol üst tarafta şu anda ekliyor. Gördüğünüz gibi ekledi. Bu kadar kolay bir şekilde buradan para kazanabiliyorsunuz. Ana sayfaya geldiğinizde de para çekme işlemini de yapabiliyorsunuz. Gerçekten çok kolay bir oyun. Şu anda benim on sekiz hakkım var. Bu her gün yenileniyor arkadaşlar. yirmi dört saatte bir buraya gelerek oyuna giriş hakkınızı yenileyebiliyorsunuz. Şu anda bana bir reklam çıktı. Bu reklamı bir atlayabilirsek iyi olur. Muhtemelen bir üç beş saniye geçecektir. Çarpı tuşu geldi. Şimdi reklamı geçelim. Bir oyun daha oynayalım. Size bunu da göstermiş olayım. Gerçekten çok kolay arkadaşlar. Ben bile oynayabiliyorsam harbiden kolaydır. Şöyle yapalım. Pat. Geriye ne kaldı? A P T, A T P. Pardon, yanlış yazdık. A P T olacak. At ya da son harfi T. At. Aynen harbiden atmış ya. Cidden at çıktı yani. Bunun İngilizce'de karşılığı ne? Hiçbir fikrim yok. Bu şekilde aa dört kelime çıktı. Ben bunları yapamam ki. Loducu. Codul. Zort. Patladık arkadaşlar. Burada bir tanesini bulmamız yeterli olacaktır. Son harfi D'ymiş. Son harfi D olan ne olabilir? Kod zaten yaptık. Load olabilir veya ikincisi oldu arkadaşlar. Ulan aslında çok kolay ama işte İngilizce bilmemek insana neler yaptırıyor. Aa bu da cold. Aslında soğuk demek aynen. Sonuncusu da do yapmaktır muhtemelen aynen. Oğlum aslında aşırı kolay. Çok ufak bir bilgiyle veya hepsini deneyerek de yapabiliyorsunuz. Bunların haricinde internette de zaten bunların cevabı var arkadaşlar. İnternetten de cevaplarını bakabilirsiniz, bulabilirsiniz. Tih olabilir mi? Değilmiş.
Hit olabilir. Aynen öyle. Hit var. Peki W ile başlayıp H, H ile bitecek ne olabilir? With olabilir. With, with diyorum. Ne yazıyorum? Yanlış şey yazıyorum. En sonuncu I T'dir. Peki buradaki ne? üç harf. Ön, ortasındaki I V olabilir veya H olabilir veya hit olabilir. Hit'i yaptık. T o da değil. E peki bu ne? Heh, bitmiş. Ben denememişim demek ki. Yani bu şekilde deneyerek buradan arkadaşlar oyununu oynayıp para da kazanabiliyorsunuz. Ve gerçekten para kazanmak ücretsiz. Hiçbir şekilde para yatırmıyorsunuz. Ben bunu da tamamlayayım, öyle geleyim. Son kelimeye kaldık. Zaten bunları bulması kolay oldu arkadaşlar. Son kelime diyorum. Ulan kaç harf yazıyorum. He olacak o da tabii ki. Bunu da tamamladık. Level on beşe geldim arkadaşlar. Buradan da paramı kazandım mı? Hayır. Son level. Son levelde yapalım. Buradan zaten bunlar kolay duruyor. From var burada. Görebildim bunu. Buradan or var gibi duruyor. Ve sonuncusu, bir tanesi daha sonuncusu demişim. On from olabilir. From olabilir. From'u yapmışız. Diğeri de for'muş arkadaşlar. Sonuncusu da üç harfli. Son harfimiz R. Ne olabilir? Mor olabilir. For olabilir. Evet, o da for'muş. Bu şekilde tamamladık. Level on beşte tamamladım. üç hakkımla bu oyunları bitirebildim. altı bin altı bin iki yüz yetmiş sekiz coin de verdi. Coin'imi katladım. Şimdi ana sayfaya geldim. Para çekim işlemi nasıl yapılıyor? Hemen onu da sizlere göstereyim arkadaşlar. Cash out kısmına tıklıyorsunuz. Buradan Bitcoin veya Ethereum olarak paranızı çekebiliyorsunuz. Bitcoin'e geldiğinizde buradan sizden Coinbase hesabınızı istiyor. Ancak gerçek şifrenizi, yani ger-, şifrenizle giriş işlemi yapmıyorsunuz. Coinbase hesabım var diyorsunuz. Buraya Coinbase mailinizi giriyorsunuz. Sonrasında size bir doğrulama kodu geliyor ve doğrulama kodu da ben aslında burada göstermiş oldum ancak zaten kullanılmayacağı için gösterdiğimde de sıkıntı yok. Buradaki doğrulama kodunu girerek para çekim işlemini tamamlayabiliyorsunuz ve hiçbir şekilde para yatırmadan bunu tamamlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Tamamen ücretsiz bir şekilde bu uygulamayı oyununda kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Daha fazla oyun videosu istiyorsanız yorumlar kısmında belirtin. Kanala abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.